Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde dik üçgende Pisagor teoremini incelemiştik. Şimdi ise muhteşem üçlüyü inceleyeceğiz arkadaşlar. Muhteşem üçlü çok önemli bir özellik. Çoğu yerde kullanacağız arkadaşlar. Evet, muhteşem üçlü ne demek? Öncelikle kenar ortayı tabirini anlatalım. Tabi ileride kenar ortayı detaylı şekilde anlatacağız. Şu anda bir kısaca bahsedelim. Kenar ortay şu demek arkadaşlar. Şu AK doğrusunu görüyor değil mi herkes? Kenarı ortadan ikiye eşit şekilde bölen AK parçasına kenar ortay denir arkadaşlar. Bakın BK'nın uzunluğu KC'nin uzunluğuna eşit. Tamam. Demek kenar ortay ne yaparmış? Kenarı ortadan ikiye böler. Açı ortay ne yapıyordu? Açıyı ortadan ikiye eşit şekilde bölüyordu. Kenar ortay da kenarı ortadan ikiye eşit şekilde bölüyor. Şimdi biz gelelim bizim dik üçgenle olan alakalı kısma. Eğer arkadaşlar 90 derece var ise 90 derecenin karşısındaki kenarın adı neydi? Hipotenüs. Hipotenüse ait kenar ortay, bu kenar ortay değil mi? Bak hipotenüsü ortadan ikiye bölmüş. Eğer hipotenüse ait kenar ortay çizersek bu kenar ortayın uzunluğu hipotenüsün uzunluğunun yarısına eşit olmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Yani misal şuraya KK dersek hipotenüsün uzunluğu 2K değil mi BC? İşte bu kenar ortay çubuğu da K oluyor. Yani bu üç parça birbirine eşit olmuş oluyor ve biz buna ne diyoruz? Muhteşem üçlü diyoruz. Sorularda nasıl olacak? Şöyle 2-3 varyasyonunu yaptım ben size. Size arkadaşlar böyle bir şey veriyorsa muhakkak burası 90 derece olmalı. Demek ki burası muhteşem üçlü. 90 derece var. Burası eşit, burası eşit. O zaman burası eşit olmak zorunda. Çünkü muhteşem üçlü var. 90 derece var. Kenar ortay varsa burası da eşit olup muhteşem üçlü oluşmak zorunda. Tamam mı arkadaşlar? Sorularda size bir parçasını eksik verecek. Gerisini siz tamamlayacaksınız. Örneklerini inceleyelim. Örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. KLM üçgeni var. 90 derece kenar ortay var. Kenar ortadan ikiye ne yapmış arkadaşlar? Bölünmüş. 90 derece ve kenar ortay varsa ne vardır? Muhteşem üçlü vardır. Yani buralar buraya eşitse burası da bunlara eşit olmak zorunda. Burası A ise bunlar da ne olmak zorunda arkadaşlar? A, A olmak zorunda. Bitti soru. Şimdi Pisagor teoremine bakalım. KLM'de 90 derece. 90 derecenin karşısındaki neydi? Hipotenüstü. Hipotenüsün karesi. Hipotenüsün uzunluğu ne oldu? 2A değil mi arkadaşlar? 2A'nın karesi eşittir.
Dik kenarların karesi kök 6'nın karesi artı kök 30'un karesi. 2a kare ne yapar arkadaşlar? 4a kare yapar. Kök 6'nın karesi 6. Kök 30'un karesi 30. 4a kare eşittir 36. Her tarafı 4'e böldüğümüzde a kare eşittir 9. O zaman a kaçtır arkadaşlar? 3. Hocam a eksi 3 de olmaz mı? Olur da geometride olmaz. Eksi 3 diye bir uzunluk olmaz. Tamam mı? O zaman a kaçmış arkadaşlar demek ki? 3'müş. Anladık mı arkadaşlar? Önce muhteşem üçlüyü gördük. 90 dereceden kenar ortay varsa üçüncüsünü biz tamamladık. Muhteşem üçlü oldu. Yani burası A ise buralarda A olmak zorunda. Buranın uzunluğu ne oldu? 2A oldu. Yani üçgen soru şu hale dönüştü aslında. Şuraya küçük bir şekilde çizeyim. Burası kök 6. Burası kök 30. Buranın uzunluğu da ne oldu? 2A oldu. Sonra oradan da Pisagor teoremini uygulayıp yapmış olduk. Pisagor amca işimizi halletti. Bakalım yine ne? 90 dereceden burası buraya eşitse demin hani varyasyonlarını verdim. O zaman burası da buraya eşit olmak zorunda. Muhteşem üçlü var. Yani burası x ise burası da x, burası da x. Soru bitti. Şimdi bak buraya. İyi seyret. 90 derece Pisagor teoremi. Normalde ne yapacaktım? Şunun gibi yapacaktım değil mi? 2x'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 12'nin karesi. Ama biz ne yapmıştık? Özel üçgen öğretmiştim değil mi? 6, 12 kaç katı? 2 katı değil mi? O zaman ne yapıyorduk? Küçüğü alıyorduk. Yani buranın uzunluğu küçüğü alıyorduk. 2 katıysa 2'nin karesi 1, 4, 1 ekle 5, 6 kök 5. Yani buranın tamamı 6 kök 5. O zaman buralar kaça kaç kalır? 3 kök 5'e 3 kök 5. Burası da 3 kök 5 olur. Gördünüz mü arkadaşlar özel üçgeni bilmenin faydasını? Yani bu işlemi yapmadan direkt bu buranın 2 katıysa küçüğünün kök 5 katıydı. Değil mi? Anlaştık mı? Haydi bakalım. Şimdi yeni sorumuzu inceleyelim arkadaşlar. KLM üçgeni var. Dik üçgen burası. LN parçası NM parçasına eşitmiş. Bize şuradaki X soruyor. Pardon, şuraya A yazmışız. Onu düzeltelim. X olması lazım. Burada X soruyor. Şimdi arkadaşlar muhteşem üçlü neydi? Burası kenar ortaysa şuradan da ben bir kenar ortay çizsem. Çizeyim bakalım bir kenar ortay. Kenar ortay ne yapacaktı? Kenarı ortadan ikiye bölecekti. Öncelikle bu kenarın uzunluğu kaç? 18 burada, 6 da burada, 24. 12'ye 12 bölünmek zorunda. O zaman 6 ise 12 olması için 12. Burası 18'di. Artık buraya kaç kaldı? 12. Şuraya bir harf verelim. Unutmuşuz onu yazmayı. Tamam. Şimdi burası 12. Burası da 12. Burası da buraya eşit. 90'dan kenar ortay varsa muhteşem üçlüden dolayı burası da 12 olmaz mı arkadaşlar? Evet, soru bitti. Şimdi ileride benzerlik konusunu göreceğiz. Orada söyleyeceğiz zaten orta taban mevzusunu. Şimdi burası iki eşit parçaya ayrılmış değil mi arkadaşlar? Burada 1'in Bir parçanın iki parçaya oranı, yani 1'in 2'ye oranı var. Yani şurası 1 birimse burası 2 birim olacak. Buranın paralel olduğunu keşfetmiş olduk. Nasıl anladık paralel olduğunu? Bu parça bu parçaya eşit. Buradaki parça da 6'ya 6 eşit olduğu için bunlar paralel olmak zorunda oldu. O zaman arkadaşlar 1'e 2 oranı varsa, yani bu parça 2 birimse bu parça 1 birim olması lazım. Burası 12 ise 1 birim olması için burası ne olması lazım? 6 olması lazım. Anlaştık mı arkadaşlar? Biraz benzerlik de bilmek lazım. Tabii bunu anlamak için yine de kolay. Umarım anlamışsınızdır. Diğer sorumuza bakalım. KLM dik üçgeni var. 90 derece. Şurada kenar ortay var. Hemen aklınıza muhteşem üçlü gelmiş olabilir ama burada o çizgi işe yaramayacak. Şuradaki gibi orta tabanı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi burası iki eşit parçaya ayrılmış değil mi? O zaman ben bir orta taban çekeyim. Çektiğim zaman orta tabanı, çektiğim orta taban buna paralel olacak değil mi? Farklı bir renkle çekelim. Şöyle orta tabanı çektim. Şimdi burası iki eşit parça ya. Burası da iki eşit parça olması lazım. Yani 9 3 daha 12, 6'ya 6 ayrılması lazım. O zaman 9'un 3'ünü buraya alayım. Buraya ne kaldı? 6 kaldı. Şuraya bir harf verelim. Yani burası 6, burası 6. O zaman paralel oldu ya bunlar. Paralel ise 90 derece ise burası da ne olması lazım arkadaşlar? 90 derece olmak zorunda. Peki bak buraya. 1'e 2 oranı olduğunda burası 12 ise 6 yarısı değil mi orta taban? O zaman burası 10 sa yarısı kaç? 5. Şimdi şurayı iyi seyret. X'in olduğu üçgeni seyret. Burada Pisagor teoremi yapamaz mıyız arkadaşlar? 90 derece. 90 derecenin karşısında kim var? X var. X'in karesini al. Dik kenarlar ne? Şu P, N. Şuraya da bir isim verelim. S. PNS üçgenindeki Pisagor teoremine bakalım. Dik kenarlar kim? 5 ile 3. 5'in karesi artı 3'ün karesi. O zaman x kare eşittir 25 artı 9'dan x kare eşittir 34. Her tarafın karekökünü al. X eşittir kök 34. Anlaşıldı mı arkadaşlar orta taban mevzusu da? Dikkatli dinlerseniz çok basit. Benzerlikte zaten bununla ilgili detaylı sorular çözeceğiz. K, P, N üçgeni var burada. K, L, M üçgeni var. Şurası 90 derece. Bu NM parçası KN parçasına eşit. Sanki burada bir muhteşem üçlü var değil mi arkadaşlar? Ha, madem 90 dereceden bunlar eşitse arkadaşlar burası da bunlara eşit olmak zorunda. Şimdi muhteşem üçlüden dolayı buranın buraya eşit olduğunu buldum. O zaman bu LM kenarı iki eşit parçaya ayırmış ya. Şuradan bir orta taban dikin bakalım. Orta taban çektiğimde paralel olduğundan dolayı şu kenarın orta tabanı olduğu için paralel olduğundan dolayı burası 90 ise burası da 90 oldu mu arkadaşlar? Evet. 1'e 2 oran olduğundan burası 16 ise burası 8 oldu mu? Evet. Şimdi buralar iki parçaya eşitse buralarda iki eşit parçaya ayırmak zorunda. O zaman burası kaç oldu? 4'e 4. 8 diye. Artık 4'e 4 oldu. Şimdi şuraya bak. İyi seyret.
K'yı bulmam gereken üçgeni işaretledim. 90 derece oldu mu burası? Pisagor teoremi. Şimdi şuranın uzunluğu kaç oldu? 5 oldu değil mi? 90 derece 8, 5, K. Çok kolay. Pisagor amca ne diyor? 90'ın karşısındakinin karesini al. K'nın karesi eşittir 8'in karesi artı 5'in karesi. K'nın karesi eşittir 8'in karesi 64. 5'in karesi 25. K'nın karesi eşittir 89. Yani K eşittir kök 89. Demek ki K'nın uzunluğu neymiş arkadaşlar? Kök 89. Muhteşem üçlüyü umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani muhteşem üçlü bu kadar. Soruların içinde kullanacaksınız genellikle. Misal buradaki muhteşem üçlüyü hangi soru tarzını çözmek için kullandık? Yani benzerlikte 1'e 2 orta tabanı keşfedip oradan da Pisagor'a geçtik. Notumuzu inceleyelim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar böyle köşegenleri dik kesişen şu BD köşegeniyle AC köşegeni ne yapmış? Dik kesişmiş. Böyle bir şey gördüğünüzde arkadaşlar x'in karesi artı çaprazında kim var? K var. K'nın karesi eşittir Z'nin karesi çaprazında kim var arkadaşlar? Y'nin karesine eşittir. Yine bu şekil şu C ucundan tutup yukarıya doğru katladığınızı düşün. İşte bu şekil arkadaşlar C'nin tutunup buradan katlanmış. Yani açınca bunun gibi olacak. O zaman arkadaşlar bu da x'in karesi çaprazında kim var? K var. Artı K'nın karesi eşittir Z'nin karesi artı Y'nin karesi. Bakın şuraya P harfini P'yi tutup mesela P'nin teneke kutusunu açtığınızı düşün. Şöyle çevirdiğinizde ne olur? C'ye benzer. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bunu ispat etmek istesek ederiz. Edelim bakalım bir. Bu nereden çıkıyor bu kural? Pisagor teoreminden çıkıyor. Yani normalde biz bu kuralı şu anda öğrenmesek 4 tane Pisagor uygulayıp anca bu sonuca varırız. Onun için bilmemizde fayda var. İspat edelim bakalım Pisagor'dan. Şuralara harf verelim arkadaşlar. Ne olsun misal? A, B, C, D. Şimdi bak buraya. Buraların hepsi 90 derece değil mi? O zaman Pisagor'dan şurası x'in karesi neye eşit? A kare artı B kare. Doğru değil mi? K'nın karesi neye eşit? C kare artı D kareye. Şimdi bunları alt alta bir toplayalım bakalım. X kare artı K kare eşittir A kare artı B kare artı C kare artı D kare değil mi? Evet. Bu burada dursun 1. Şurayı temizleyelim, yer açılsın.
Şimdi gelelim şurada Pisagor'u uygulayalım. Z'nin karesi B kare artı D kare eşit değil mi? Y'nin karesi A kare artı C kare eşit değil mi? Alt alta toplayalım. Z'nin karesi artı Y'nin karesi eşittir A kare artı B kare artı C kare artı D kare. Şimdi burada ne yazıyor? A kare artı B kare artı C kare. Burada ne yazıyor? A kare artı B kare artı C kare artı D kare. O zaman buraların olmak zorunda, eşit olmak zorunda. Yani x'in karesi ile k'nın karesinin toplamı z'nin karesi ile y'nin karesinin toplamına eşit olmak zorunda. Örneklerini inceleyelim bakalım. CD dörtgen. A, B, D, C dörtgen. 90 derece kesişmiş mi? Evet. Tamam, bitti. Ne yapıyorduk? Çaprazları. 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesi artı 2x'in karesi. 2x'in karesi ne yapar arkadaşlar? 4x kare yapar değil mi? 2'nin karesi 4, x'in karesi x kare, 4x kare. 6'nın karesi 36. 8'in karesi kaç arkadaşlar? 64. X kare 4x kare daha kaç x kare yapar? 5x kare. 64 36 daha ne yapar arkadaşlar? 100 yapar. 100 eşittir 5x kare. Her tarafı 5'e böldük. 20 eşittir x kare. Her tarafın kare kökünü alalım arkadaşlar. 20 ne diye çıkar kök içinden? 4 çarpı 5 2 kök 5 diye çıkar. Bu da ne diye çıkar? X. Demek ki x'imiz kaçmış arkadaşlar? 2 kök 5. Anlaşıldı mı? Yeni örneğe bakalım. 90 derece. Şimdi şu n'yi tutup şöyle açtığında bir önceki soruya benzemeyecek mi arkadaşlar? Evet. Yani a'nın karesi artı çaprazında ne var? 9. 9'un karesi eşittir 5'in karesi, çaprazında ne var arkadaşlar? 13'ün karesi. A'nın karesi artı 9'un karesi kaç yapar? 81. 5'in karesi 25. 13'ün karesi kaç? 169. Sığmadı. Şu taraftan devam edelim. 169 25 daha 20 olsa 189 194 değil mi? A kare artı 81 eşittir 194. 81'i karşıya atalım. Kaç yapar arkadaşlar? 313. A eşittir. Kök içine aldığımızda kök 113. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu soru tipi de. Devam edelim. Haydi bakalım. Bakalım arkadaşlar. KLON dörtgeni var. 90 derece. 8 vermiş, 15 vermiş. Bana neyi soruyor? K'nın karesi artı M'nin karesini soruyor. Ha. K'nın karesi artı M'nin karesi ne eşit arkadaşlar? K'nın karesi artı M'nin karesi.
Çaprazlama topluyorduk değil mi? Eşittir. 7'nin karesi artı buradaki sayının karesi olması lazım. Doğru değil mi? Var mı orada sayı? Yok. Bulmam lazım. Nereden bulacağım? Pisagor teoremi yok mu arkadaşlar burada? 8, 15. Bir de özel üçgen. 8, 15, 17 özel üçgeni. O zaman 17'nin karesiymiş demek ki. K'nın karesi artı M'nin karesi. 7'nin karesi 49. 17'nin karesi 289 değil mi arkadaşlar? K'nın karesi artı M'nin karesi 289. 50 olsaydı ne olurdu? 339 olurdu. Demek ki 338. Anlaştık mı arkadaşlar? Demek ki K'nın karesi artı M'nin karesi 338. Bu videoyu bitirmeden önce arkadaşlar Pisagor'la ilgili bir soru geldi aklıma. Onunla ilgili de bir soru çözelim, bitirelim. Şimdi bakalım ne demiş? KLM üçgeni var. Şöyle HKH dik gelmiş LM kenarına. LM'nin uzunluğu neymiş? 10'muş. Buranın tamamı neymiş arkadaşlar? 10'muş. Burası K ise arkadaşlar buraya ne kaldı? 10 eksi K kaldı değil mi? 10 eksi K ile K'yı toplayın ne yapar? 10 yapar. Doğru değil mi? Misal iki kişinin parasının toplamı 20 lira. Birinin parası 5 liraysa diğerine 15 diyorsun değil mi? Nasıl diyorsun? 20'den 5 çıkarıyorsun. Ha. Buranın toplamı 10 sa burası K ise ondan K'yı çıkardığında buraya kalan bu. Doğru değil mi? Şimdi K'yı bulmam için iki tane Pisagor yapacağım. İyi seyredin. Şu anda normalde bu şartlarda bulamam değil mi? Şimdi şurası 90 değil mi? Evet. Şuraya bir harf atalım. Ne atalım? M olsun. Burada Pisagor var mı? Var. Pisagor ne diyor? 90'ın karşısındakinin karesi 8'in karesi eşittir M'nin karesi artı 10 eksi K'nın karesi. Evet. İkinci Pisagor'u da şuraya yapalım. Burada da Pisagor var. 12'nin karesi 90'ın karşısındakinin karesi değil mi? M'nin karesi artı K'nın karesi. Yani 12'nin karesi ne yapar? 144 eşittir M'nin karesi artı K'nın karesi. Şunu yapalım arkadaşlar, devam ettirelim. 64 eşittir M'nin karesi artı. Burası A eksi B'nin açılımı değil mi? A eksi B'nin karesinin açılımı. Tam kare. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı ikincinin karesi. Şuraya devam edelim mi arkadaşlar şöyle? Şimdi dikkat et. Şurada M artı K kare var mı? Onun sonucunu burada buldum. Kaç buldum? 144. Onu da yerine yazalım. 64 eşittir. Şimdi dikkat et. M kare artı K karenin yerine ne yazacakmışım? 144 yazalım.
144. Ne kaldı burada? 100 eksi 20K kaldı. Şimdi eksi 20K'yı karşıya atalım. Artı 20K oldu. Şimdi 140, 64'e karşıya attığımda 144'ten 64 çıktı. Kaç kaldı? 80 kaldı. 100 de burada var. Kaç yaptı? 180. Her tarafı 20'ye böldüğümde K kaç çıktı? 9. Demek ki K'nın uzunluğu kaçmış arkadaşlar? 9 imiş. Lütfen yazarak dinleyin beni arkadaşlar. Ben soruları çözdükten sonra size durdurup çözün. O zaman faydalı olacağına inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.